Z-Talk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir program serisinin ilkini çekmek üzere karşınızdayım. Evrenin Sırrı Sayılar kitabının sayılar ve gökyüzüyle alakalı ilişkisini sizlere anlatarak bir insanın bu dünyaya neden geldiğini belirten hayat amacı, ikili insan ilişkileri, bir insanın hiçbir veri ortada yokken hangi meslekle ilgili yetkin olduğunu gösteren sayısal analizler, aynı zamanda tıpkı bir koridor gibi insanların belirli bir sayısal matematiğe göre dünyaya indirildiğini ve bu koridorlar gereği ne yaşaması gerekiyorsa yaşadığını anlatan bir sistem var. Bu Muhiddin İbn Arabi'nin sayısal paradigmasıdır ki biz buna ilmi azam deriz. Yani özünde ledün ilminin bir dayanağıdır. Havas ilimlerinin grubunun bir parçasıdır. İşte bu kitapla biz bunu insanlara duyurduk. Aylardır en çok satanlar listesinde birçok markanın ve dijital pazarın gündeminde yer alan bir kitap. Biz kitabın daha çok içeriğinin her evde birer adet insan tarafından öğrenilmesini, annesine, babasına, kardeşine, eşine, oğluna uygulanmasını istiyoruz. Çok kolay bir basit matematik, 9 adet sayının kendi içinde bir felsefi anlamı var. Bu anlamları öğrendiğimizde her bir sayıyı mercek gibi gerek hayat amacına, gerek karakter sayılarına, gerek kader yoluna, daha sonra biz ledün ilmiyle zamanı okuruz. Velilerin velayet dilinin bir işaretidir. Bir insanın 3 ay önce ne yaşadığını tahminen öğrenme, önümüzdeki 3 ay sonra nasıl bir hayat onu bekliyor? %80, %90 oranda köşe başlarını belirten bir analiz sistemi. İşte biz orada yılı okuma, 9 yılı okuma ve bir yılın içerisindeki ayları okuma diye 3 parçada da zamanı okumayı mümkün kılan sistemi Z-Talk ekranlarından sizlere anlatmaya gayret edeceğiz. Şimdi bu kitabın sayısal analizin dünyaya nasıl yayıldığını kısa birkaç cümleyle anlatmak istiyorum sizlere. Ardından nasıl bir seri olacak ona dair de veri paylaşmak istiyorum. Muhyiddin İbn Arabi Endülüs Emevisinde doğmuş, İbn Haldun İbn Rüşd dönemlerinde yaşamış, Kuzey Suriye, Mısır İskenderiyesi, Şam, oradan da Anadolu'ya yerleşmiş büyük bir İslam alimidir. Şeyhül Ekber deriz. İdris peygamberin ilmi olan arkamızda da görmüş olduğunuz gökyüzü astrolojisi, yani gökyüzünde burçlar yarattık dediği Hicr suresi 15-16. Ayeti gereğinde de Yaradan'ın bizlere haber verdiği levhadan, yani levh-i mahfuzdan kader dağıtan bir gökyüzü var. İşte bu işin ilmini gökyüzünün de padişahı, astroloji haritaların ve hesaplamalarının padişahı dediğimiz İdris peygambere ilk olarak anlatıldığını, aktarıldığını biliyoruz. Oradan da silsileyle veliler, alimler, büyükler, yani kolektif bilinç vasıtasıyla temas kurabilen, gökyüzüyle yeryüzü arasında alışverişi sağlayabilen ruhlar tarafından dünyada her daim bu verilerin kullanıldığını, nesilden nesile aktarıldığını biliyoruz. Muhyiddin İbn Arabi bu işin Nostradamus'un kullandığı kehanetlere dayalı sayı sistemi veya Nikola Tesla'nın 369'un sırrı diye kullandığı sayıların sırrını dünyaya en son aktaran ve hala bu mirasında sahibi olarak kendini gösteren, Çağlar ötesine 500 bin yıl gibi öteye atıflarda bulunarak kehanetleri, sayısal analizleri, kehanet demeyelim, sayısal analizleri hala gerçekleşen bir manevi lider. Ruhu Muhammediye'nin, velayeti Muhammediye'nin mirasçısı, aynı zamanda yeni ahir zamanında batmayacak güneş aktaracak olan da ruhtur. İşte bu kitabın içerisindeki sayısal veriler bizlere gökyüzüyle yeryüzü arasında sayılarla nasıl bir temas var bunu aktarıyor. Muhyiddin İbn Arabi ne diyor? Yeryüzünde harf ilmi vardır ki ilk defa Adem peygambere verilmiştir. Yani eşyanın isimleri. Yani bir yolun yol olduğu, terziliğin terzilik mesleği, dikişin dikiş, ceketin ceket, elmanın elma, armudun armut gibi isimlerinin harf ilmidir özü. Aktarıldığı ilk insan Hazreti Adem peygamberdir arkadaşlar. Adem'den sonra sayıların ve gökyüzünün ilminin aktarıldığı peygamber ise İdris peygamberdir. Muhyiddin İbn Arabi de der ki harf ilmini yerden göğe kadar bitirdiğinde, yani eşyanın, tabiatın, buradan da sıcak, soğuk, ıslak, kuru, aynı zamanda ateş, su, toprak, hava gibi maddenin sırlarını sayı ilmine aktarmadan evvel harf ilmiyle bitirdiğinde gökyüzünün de padişahı olan sayılar ilmine varmak zorundasınız. Hatta orada Muhyiddin İbn Arabi'nin bir doktrini vardır arkadaşlar. Parça bütünün habercisidir diye. Bunu birçok filozoftan, felsefeciden, çağlar ötesinden duymuşsunuzdur ama bunu dünyada doktrin halinde hem yeryüzü hem gökyüzü arasında keşif ehli olarak ispatlayan insanın adı Muhyiddin İbn Arabi'dir arkadaşlar. Ve der ki bizlere insan hayatını, bir zamanın akışında olayların gelme gitme dönemini, hatta belirli olaylarda dönen gezegenlerin zamanına göre insan bedeninde zuhur edecek hastalıklar, dünya hayatında yaşanacak olayların akışı veya bir gezegenin bir noktadan bir noktaya hareketiyle bir başka burçta konumlanması gereği yeryüzünde yaşanacak afet, sel, kıtlık gibi olaylara dair akışı bizlere sayısal analizler, bir diğer deyimle gökyüzü ilmi yani necm ilmi ki buna dair bir suremiz de var. Kitab-ı Mukaddesimizde Necm suresi diye yer alır, Tarık suresi diye yer alır. Bunların hesaplanmasıyla yeryüzü hayatında neler olacağını aşağı yukarı önceden hesaplamak mümkün. Tabii ki gaybın sırları başka arkadaşlar. Nasıl biz yarın sabah akşamdan saat 5.40'da güneşin doğacağını hesaplayabiliyorsak ve bu bizim için hem gelecek hem de gayb olmuyorsa, sayısal analizlerde de 4 ay sonra olacak, topluma yansıyacak, gökyüzünden gelecek kaderin neler olduğunu önceden saptamak gayba girmiyor arkadaşlar. Astroloji Allah'ın rahmetidir, ilmidir. Lütfen öğrenin. Ancak astrolojinin de dayandığı yer, bir astroloğa gittiğinizde size ilk sayıları sorar. Gün, ay, yıl, doğum saatini bana verir misin? Yani 9 tane numaraya endekslenmiş bir matematik var. İşte buna evrenin matematiği, evrenin sırrı deniyor arkadaşlar. Hatta Nikola Tesla da demişti ki kendi dilinden 3, 6 ve 9'un sırrını çözen evrenin sırrını çözmüş demektir.
İşte Muhyiddin İbn Arabi bu 3 ne demek, 6 ne demek, 9 ne demek, her sayının içerisinde yer alan 1 ne demek, 4'ün anlamı ne, 7'nin anlamı ne, harf ilminde bunların karşılığı ne, yaratılışta, gökyüzü dinamiğinde, gezegenlerde anlamı ne, burçlar dinamiğinde anlamı ne, olayların insana aktarıldığı, bizlerin sahne dediği her burcun, her gezegenin bir evi, lokasyonu var. Onları da numaralandırıyoruz. O sahnelerde neler oluyor? Bunları sayı ilmiyle öğrenmek mümkün diyor. İşte bunu arkadaşlar 2004 itibariyle dünyaya yaymaya başlayan bir İngiliz bilginin ardından kraliyet emriyle araştırma, memleketler, liderler üstünde kullanılmaya başlamasıyla dünyada tamamen yayılır hale geldi. Dünya diyor ki bu ilme numeroloji. Hayır arkadaşlar, bunun karşılığı ledün ilmidir ve sayısal bir paradigma ve hesaplama mümkündür. Bize yeryüzü ve gökyüzü arasında sayılarla temas, sayılarla anlamlandırma, birin anlamı insanda nasıl aynıysa, birin anlamı gökyüzündeki gezegende de aynı, sahne dediğimiz evlerde de aynı, burç dediğimiz 12 kandilin anlamı da aynı. Yani biri nereye tutarsanız tutun mercek gibi anlamı hep aynı. Eğer bir insanın atıyorum 28.09.1987 doğum tarihini biliyorsanız, bu insanın doğum tarihini topladıysanız muhtemel iki haneli ruhunun ve bedenin sayısını, bu ikisinin toplamından da tek haneli veya çift haneli olarak hayat amaç sayısını elde edeceksiniz. İşte bu elde ettiğiniz hayat amaç sayılarının toplamına biz kader yolu deriz. Ki nitekim bir insanın hangi özelliklerinin araştırma, meslek, bir ilişkide davranış şekli, duygusal davranış karakteristik özellikleri veya aklının çalışma dinamiği en çok neyi dayanak olarak kullandığı gibi birçok veriyi hiç tanımasanız bile o insanın sayıları sizlere veriyor. İşte bunu karakter tahlili olarak Avrupa bize numeroloji olarak sundu. Halbuki numeroloji ilminin karşılığı şurada 50 yıl 60 yıl. Biz bunu 1000 yıl önce kullanıyorduk arkadaşlar. Muhyiddin İbn Arabi'nin sın şına girince mim bulunur ayeti 273 yıl sonra Yavuz Sultan Selim'in Şam'ı fethetmesi ve Muhyiddin'in kabrini bulmasıyla gerçekleşti. İşte bunu yapan adamın adı Muhyiddin İbn Arabi, sayıları 1000 yıl önce kullanıyordu. Hatırlarsanız 2014 yılında Mars gezegenine ait bir fotoğraf yayınlandı. Fotoğrafın üzerinde Allah-u Zülcelal Hazretlerinin bir ismi Es-Selam yazısı vardı. Ve Muhyiddin İbn Arabi de bunu beyitiyle şöyle söylemişti. Ahir zaman başladığında benim neslimden gelecek olanların keşif ehli olarak gezegenler ve alemler arası seyahati mümkün olacaktı. Herkes bunu aydan dışarı çıkıldı, dünyadan uçakla gezegenle. Arkadaşlar bedeni olarak dünyayı terk etmemiz mümkün değil. Ay'a asla gidilmedi ve asla da gidilmeyecek. Mars'a asla gidilmedi, asla gidilmeyecek. Ancak beden ile.
Ancak Muhyiddin İbn Arabi 1000 yıl öncesinden gittiğinde oraya Esselam yazısını maddeye dokunabilen bir enerji formunda gezmesini, ki biz bugün buna astral seyahat diyoruz, yapabiliyordu ve maddeye dokunabilip oraya bir yazı yazabiliyordu. Ve bunun ahir zamanda yolunun öğrenileceğini, ahir zamanda kendi yolundan, yani inanmış nesillerin astral seyahati daha kolay yapacağını ve bu ilmin yayılacağını bize öngörerek anlatıyordu Muhyiddin İbn Arabi. Çok enteresandır. Söylediği hiçbir bilgide tarihte, Osmanlı padişahlarının sıralamasında, yeni devletin kuruluşunda, yeni devletin 100 yıllık ömründe dahi söylediği her şeyi tutturmuş 950 yıllık kehanetlerin veya analizlerin sahibi Muhyiddin İbn Arabi bizlere astral seyahatin, alemler arası gezmenin, maddeye dokunabilmenin keşif ehli olarak bedenden soyutlanmış form, ruh formu, enerji formu olarak seyahatlerin maddeye dokunabilecek seviyeye gelebileceğini anlatıyordu. O halde Aleyhisselatü Vesselam'a hepimiz bir atıfta bulunarak şöyle söyleyelim. Buradan da siz bunu araştırın. Bir ödevimiz olsun bir sonraki videoya. Ahir zamanda ledüniyet yayılacak. Ledüniyetin yayılması sayı ilminin yayılması demektir. Hatırlayın, Kur'an-ı Kerim'de gargat ağaçlarının Yahudileri koruyacağını ve diğer ağaçların her birinin bizim Melheme-i Kübra döneminde askerlerimize gel benim arkamda bir Beni İsrailoğlu var, öldür diyeceği veya hayatını al diyeceği bir durum söz konusu. Ağaç sizce konuşur mu arkadaşlar? Ya da toprak sizce konuşur mu? Ama eminim hayatınızda birçok marifetli insan tanımışsınızdır. Siz hiç konuşmadan aklınızın içindekilerini alan, okuyan, anlatan. Nitekim buna benzer yayınları ben de Instagram adreslerimden yapıyorum. Engin Avcı Official hesabından. İşte ledüniyet böyle bir şey arkadaşlar. Siz konuşmasanız da ağaçla, çiçekle, böcekle sizleri konuşturur. Sırrı sayılardır. Evrenin Sırrı Sayılar kitabında da bunun detaylarını anlattım. Z-Talk ekranlarında bu sayıları nasıl kullanacağız? Sayıların anlamları neler? Felsefi anlamları. 1 neden 1, 3 neden 3 ve 3 ne demek? 1 ne demek? 5 ne demek? Bunları öğreneceğiz. Ve bunu bir mercek gibi insan hayatında, zamanda, mekanda, maddede kullanmayı öğreneceğiz. Programlarımızın ilkinin tanıtım versiyonu olarak bu videoyu çekmeyi sizlere uygun gördük. Bundan sonraki devam eden dönemde bu Z-Talk ekranlarından dağıtılacağını müjdeliyorum. Evrenin Sırrı Sayılar kitabını bu videoyu beğenen, yorum yapan kişilere göndereceğiz. Ve sizlere ulaşan kitap ve analizler vasıtasıyla bu yayınları tekrar edip izleyip neler olduğunu, bu sayıları nasıl kullanmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Ben de sizlere sayı ilmini öğreten kişi olarak bu ekranlarda olmaya devam edeceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.